Minecraft ama hasar aldığımızda oyun daha da gerçekçi oluyor. Gördüğünüz gibi ekiple beraber Minecraft oynuyoruz ve ekranda çıkan görevleri yapmaya çalışacağız. Bu görevleri yapmaya çalışırken eğer hasar alırsak oyunumuz daha gerçekçi oluyor. Ve gerçekçi oldukça korkunç canavarlar bizleri öldürmeye çalışıyor. Sizler ölmeden bütün görevleri yaparsınız diyenler beş yazsın. Hayır yapamazsınız, bu korkunç gerçekçi canavarlar çok güçlü diyenler altı yazsın. Ve böyle videoları seviyorsan daha fazla gelmesi için hemen aşağıdan like at kanki. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız çok iyiyim. Ama etrafım pek iyi gözükmüyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Minecraft blokları gördüğünüz gibi dümdüz bir şey oldu. Hiç şekli yok, bir şey yok. Dandik. Hasar aldıkça gerçeğe dönüşecek bunlar arkadaşlar. Fakat şu an çok kötü görüyorsunuz değil mi? Ee, bunlarla neler yapacağız, neler yapacağız? Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi eşyalarımızı toplayacağız ve bütün görevleri yapmaya çalışacağız. Birinci görevimiz, aha, ekranda yarıktan cevherler topla diyor. Arkadaşlar bize yarık diyor. Ha, yarık nerede? Burada yarık gözükmüyor. Burada da bir yarık yok. Acaba şu dağın tepesinde bir yarık olabilir mi? Bir bakalım arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde yarık olabilir. Ama öncesinde biraz odun toplayalım. Cevherleri toplamak için eşyalara ihtiyacımız olacak sonuçta. Bu arkadaşlar bildiğimiz ağaç odunu ama odunun rengine bakın ya. Rengi solmuş resmen. Ve normal bloklarla hepsi birbirine çok benziyor. Crafting table'a bakın. Bununla neredeyse aynı. Gerçekten inanamıyorum ya. E ben buradan eşya nasıl yapacağım? <laughs> Böyle yapılıyor. Çubuk. Hmm, çubuğumuz normal arkadaşlar. Çubukta sıkıntı yok. Şöyle kazma denemesi yapacağım. Oh, kazma yapılıyor. Tamam, güzel. Balta da yapacaktım da odunum kalmadı. Doğru mu görüyorum arkadaşlar? Orada pro oyuncu mu vardı? Ve ve Tuna. Hey! Hey, ne yapıyorsunuz orada?
Hello.
Tuna, pro oyuncu. Siz misiniz yoksa gözlerim halüsinasyon mu görüyor?
Ne diyorsun ya? Ya biz gerçeğiz. Oh, ah!
Siz gerçeksiniz de Allah, bu oyun pek gerçek değil gibi. Benden önce mi girdiniz siz sunucuya? Ne işiniz var burada?
Ya biz de bakınıyorduk da burası çok ve çok kötü görünüyor ya. Midem bulanıyor.
Evet, çok kötü gözüküyor ama size bir haberim var. Hasar aldığınızda oyun gerçekleşiyor.
Oo, o yüzden ben hasar alıyorum.
Hayır. Hayır, hasar alma, dur dur dur. Çünkü hasar alırsak canavarlar falan gelebilir.
Ha, ne oldu?
İlk önce ekipmanlarını yapman lazım.
Aa, ay korkmaya başladım şimdi. Aa!
Ve görevimiz var. Buradan cevher toplamalıyız. Hasar almadan dikkatlice cevherleri toplayalım arkadaşlar. Görev sonuçta değil mi?
Yani. Aa!
Tuna dikkatli olur musun?
Aa! Aa! Aa!
Bak düşeceksin.
Allah! Ya çok korktum be. Neyse birazcık daha alayım şimdi geçmeye çalışayım. Ben geliyorum bu arada abi.
Tamam, dikkatli ol, dikkatli ol.
Hop. Hop.
Hayır, hayır, hayır. Tuna, bugün yılbaşı. Mutluluk dağıtıyoruz.
Nasıl yani? Hediyeler gerçekten mutlu eder mi?
Tabii ki eder.
Yılbaşı hediyem mi? Bu benim için mi? Çok teşekkürler.
Paylaşmak kalbi büyütür. Aferin evladım.
Gerçek hayatta da bu hediyeler var.
Mükemmel gözüküyor.
Peluş, çanta, puzzle, tişört. Yılbaşında çocukları mutlu etmek isterseniz samet parlak nokta com nokta tr'ye girin, en güzel hediyenizi seçin.
Kargo bedava.
Sana dikkatli ol dedim. Ne oluyor ya? Etrafa bakın arkadaşlar. Görüntü, görüntü size de değişti mi?
Oo.
Cevherler gözükmeye başladı. Demir, kömür.
En azından kalite daha da yükseldi.
Kalite mi yükseldi? Yükselmedi bir şey ya.
Nasıl?
Yani birazcık daha iyi sanki değil mi değerine göre?
Bence de öyle.
Tahta kazmayla demiri kazabiliyor muyduk?
Ee, yapabiliyorduk herhalde ama benim pickaxe'im nerede?
Hayır, yapamıyoruz ya. Bana niye yalan söylüyorsun? Birazcık taş toplayıp taş set yapacağım kendime.
Sen benim pickaxe'imi mi çaldın? Ha?
Ya senin pickaxe'ini niye çalayım? Arkadaşlar buradan ilk önce taş setimizi yapıp sonrasında demirleri al. Ne oldu Proncu?
Ne oldu Proje?
Ne önüme geçip geçip duruyorsun? <gasps> Taş set mi? Ver ver hemen bana ver. Sen kenara geç, sen kenara geç, kenara geç, kenara geç. Onlar benim, onlar benim.
Tamam.
Allah, taş kazması var. İki tane hem de. Tamam, bununla o zaman hemencilik şu demirleri kazabiliriz. Tamam, güzel güzel. Birinci görevimizi yapmış oluyoruz o zaman cevherleri toplayınca.
Evet.
Evet arkadaşlar, bende dört tane kömür, bir tane demir var galiba. Şu dört mü tam da okuyamıyorum ama çok kötü ya. Görüntü bayağı bir kötü.
Kusacağım ya.
Tuna kusma. Hayır, yapma sakın.
Yaptım bile ya. Yere bak.
Ey, battı yerler, battı.
Kandırdım, kandırdım, kandırdım seni.
İğrenç, iğrenç, iğrenç. Evet arkadaşlar, şimdi buraya üç tane demir yapma mekanizmamızı kurduk. üç fırın var. Arkadaşlar diğer demirleri de alabilirsiniz. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim.
Okey.
Tuna bana baksana be. Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs>
Sen kendi tipine bak lan. <laughs>
Bir şey göremiyorum.
Evet, <laughs> yüzün gözükmüyor arkadaşlar. Aa, benim de çok dandik. Bu ne lan? Ee, demir set galiba çok kötü gözüküyor. Yüzüm gözükmüyor Tuna.
E, i, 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 Proje'ninkine bak.
Evet, Proncun da gözükmüyor. Arkadaşlar oyunumuz gerçekten çok berbat. Ama iyileştireceğiz. Daha iyi olacak ve inanılmaz gerçekçi olacak. Ee, görev ne? Görevi okuyabiliyor musunuz? Ben okuyamıyorum. Hava kararmadan ev yapma diyor. Ev yapma diyordu.
Evet evet. O zaman yapmalıyız hemen.
Evet, Proncu buraya ne yazmış bak. Çan çin çon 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 çan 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 çan.
<laughs>
Dur ya, crafting table'dan demirden o zaman eşyalar yapalım. Şöyle demir kılıç yapıyorum ben kendime. Demirden kazma yapsak. Oh, kazma. Bir tane de demirden balta yapalım bence. <laughs> Göremiyorum ama yapmayı başardım. Arkadaşlar ev yapacaksak buradan ağaçları kazıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Oh, demir setim var ya, çok hızlı kazabiliyorum odunları. Şöyle bunlar odun <laughs> arkadaşlar. En azından oyuna başladığımıza göre birazcık daha iyi gözüküyor. Ama baltam çok kötü. Zırhım da. Gelin gelin gençler gelin. Burada bir sürü ağaç var.
Hmm, yam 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 yam.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Ne yiyorsunuz orada?
E, abi acıyım ya. Çok güzel tadı.
Tuna, o ağaç yenmez. Uzaklaş şuradan.
Aa, aa.
Bu ev yapmak için.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ev yapmak için bu. Yenmek için değil ki.
Aa, ben yenmek için yapıyordum.
Acıktıysan git şuradan koyun moyun et tavuk bir şeyler bul.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah. Evet, buranın komutanı da benim bu arada. Arkadaşlar şimdi güzel bir şekilde bayağı odunlarımızı topladık. Şunu dönüştüreceğiz.
Evet, bayağı bir odunumuz oldu. Pro oyuncu gel, bunlarla güzel bir ev yapabiliriz bence. Arkadaşlar evimizi taşın üstüne yapalım. Zemini sağlam olsun. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Renge bakın ya. Bloğun rengi de sonradan kendine geliyor. Dur, kaç tane gelmişim arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane oraya gelmişim. iki, üç, dört. Yanlış koydun ya, yanlış koydun. Evet, biraz küçük bir ev oluyor sanki ama bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Tuna.
<laughs>
Yine ne yaptı bu ya? Ne gülüyorsun, ne gülüyorsun?
Siz tahtadan yapıyorsunuz ama ben çimenden yapıyorum ya, toprak.
Topraktan ev mi olur? Olmaz ki.
Olur ve ben farklı bir yerde yapıyorum. İyi şanslar.
He, dandik olur. Oğlum bak, hasar yiyeceksin, hasar yeme sakın. Oyunumuz yine gerçekçi olacak bak. Canavarlar geliyor, o yüzden gerçekçi olmasını istemiyoruz.
Hmm, bana ne, bence gerçek değildir.
Evimiz çok güzel oldu. Arkadaşlar minik ama tatlı bir ev yaptık. Çünkü hava kararıyor. Hatta gökyüzü simsiyah. Dikkatli olun arkadaşlar. Zombiler, iskeletler, her şey gelebilir.
Aa! Aa!
Dikkatli ol.
Aa! Aa! Aa!
İskelet var.
Aa! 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 Kaçmam lazım. Aa!
Çabuk çabuk eve gel, çabuk eve gel, çabuk eve gel.
Yardım edin. Ah, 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 Allah'ım. Ah.
Hasar aldın mı? Doğru söyle, hasar aldın mı?
Huu. Hasar almadım, hasar almadım.
Dur bir ya, dur bir. Bu bar ve arkandaki bu ok beynine girmiş oğlum.
Hayır!
Olamaz. Ee, arkadaşlar sizde de görüntü değişti mi? Bir şey diyeceğim.
Oo!
Oğlum çok güzel gözüküyor etraf. Şuraya bakın.
Evet. Dakika
Vay vay vay. Şu yakışıklılığıma bak be. Şu tipe bak be. Hı, yeni görev mi?
Hı?
Mağaranın derinliklerinde elmas bul. Allah, yeni görev elmas bulmak arkadaşlar.
Oo, daha da zor oldu işimiz.
Senin yüzünden hep.
Ya nasıl ya? Of.
Neyse arkadaşlar gelin bakalım beraber bulalım. İskeletten düşen yay tabancaya mı dönüştü?
Geliyor.
Ya bırak, öyle bir şey olmaz. Oh, harbiden tabanca. Ve gerçekçi gözüküyor. Şuraya bakın. Hmm, bunun bir denemesini yapsak mı arkadaşlar? <laughs> Şimdi bu silahı deniyoruz.
Aa! Aa! Aa!
Tuna zırhın sağlam mı diye dedim ya.
Ne yaptın?
Bayağı sağlammış. <laughs>
Abi oyunumuz gerçekçi olacak şimdi.
Olmaz oğlum, ben senin kankanım. Yani sen benim kankasın, ben senin kankanım. O yüzden birbirimize verdiğimiz bu şeyler değiştirmiyor. Sadece moblar, gerçek hasar. Minecraft'tan hasar alırsan öyle oluyor.
Ha, o yüzden mi? Okey.
Evet, Tuna'nın kendine yaptığı toprak ev. Bakalım nasıl yapmış. Yapamamış bile. Dandikliğe bak. Bomboş, hiçbir şey yok.
Ya ne yapabilirim?
Evet arkadaşlar, madene geldik. Burada dikkatli oluyoruz. Sakın ha yaratıklara, canavarlara falan öleyim demeyin. Orada.
Oo, elmas, elmas, elmas.
Oo, bayağı elmas var. Ama durun bak, lavlar var. Dikkatli olun.
Elmas!
Sakin oğlum, sakin. İlk defa mı elmas?
Aa! Aa!
Hayır Tuna, hayır, sakin ol dedim sana. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Aa!
Sana yapma dedik. O ses. <gasps> Dikkatli olun. Dikkatli olun.
Ah!
Ah, gördün mü silahımı mi? Gördün mü?
Vay vay vay, harika abi.
Dur sen yaklaşma. Pro oyuncu, bu görev sende. O elmasları topla ve getir. Bu görevi yapmamız lazım. Sakın Tuna bir daha gideyim deme.
O!
Yalnız oyun çok güzel gözükmüyor mu?
Ah, giderim. Evet, vay vay vay.
Kazmama bak be. Gerçek hayattaki kazmaya benziyor arkadaşlar. Ve cevherlerin kırılışı bayağı bir değişti.
Harbi?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama kötü olan şey şu ki oyun gerçekleştikçe daha zorlu canavarlar gelecek arkadaşlar.
Ya. O çok doğru.
Tuna geçme şuraya dedim. Ulan var ya, elması görünce nasıl dayanamıyor. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
<chuckles>
Ben de alacağım. E şuraya odun koysak.
Benim. Yey, bir tane elmas geldi bana.
Yemin et, güzel güzel. Bana da elmas verin. <gasps> Yanıyor odun, yanıyor. <laughs> Çıkın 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 çıkın.
A! Koş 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 koş.
Odun. Evet, kim koydu oraya odun?
Vallahi bence pro oyuncudur.
Ben koymuştum.
<giggles>
<laughs> Arkadaşlar hava bayağı bir kararmış gözüküyor.
Uh-oh.
Buradan dışarı çıkmamız tehlikeli olabilir. O yüzden madene inelim ve buralarda güvende kalalım.
Okay.
Arkadaşlar tehlikeli bir madde yaklaşıyor, farkında mısınız?
A! A! Bombardini Crocodilo mu bu?
Oğlum bebek hali bombardinin ama bize saldırabilir ha, dikkatli olun.
<chuckles> A, gidiyor.
Bom! Bom!
Öldü.
Evet artık yok. Orada bir de creeper var arkadaşlar. Creeper'lar var. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Allah! Çabuk.
Evet, dum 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 dum. Hasar almayın sakın sakın. Pro oyuncu. Aa, buranın adını biliyor musun Tuna?
O! Biliyorum abi.
Ne?
Minecraft. Minecraft.
Minecraft değil oğlum. Mineshaft, Mineshaft.
Ma mine Mineshaft diyordum zaten, Allah Allah.
Aa, Minecraft dedi, Minecraft.
Sen doğru bil.
Dur dur dur.
A,
Yemek yemek ihtiyacım var. Pro oyuncu yemek verir misin bana?
Evet ya, bana da.
Oo, chest var. Chest, elmas, elmas.
A! A!
Ne oluyor?
Gördün mü? Gördün mü?
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey var orada, bir şey var.
Fare var. A, fare var, fare var.
Dur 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 dur.
A!
Pro oyuncu kalkanım var. Sen hallet onu. A- ay ay. Harbiden fare.
Ay!
İğrenç iğrenç. Tuna fare eti çıktı.
Uy uy uy.
Sakın yeme ha.
Uy, o ben yiyeyim onu.
Onu da sen onu her şeyi yiyorsun.
Ben yiyorum, ben Ya bana da yeter.
Yeme.
Yemedim ya.
Zehirlenirsin bak. Eğer zehirli bir şey yersen, hasar alırsan onda da oyun gerçekleşir.
Uh-oh. Doğru diyorsun abi.
Evet arkadaşlar, şu an etrafa dikkatli baka baka ilerliyorum.
Hımm.
Sabah olsun da dışarı çıkalım ya. Arkadaşlar şu an hava karanlık ve gece dışarıda bir sürü canavarlar olduğu için çıkamıyoruz. Korkuyoruz yani, normal.
Abi, abi elmas buldum.
Evet. Ne var burada?
Elmas buldum.
Hani elmas?
Ha, bu elmas değilmiş.
Tuna sen bunu elmas mı sandın? <laughs> Tuna bayağı bir elmas.
<chuckles>
Bak bak bu ne biliyor musun bak. Dandik bir şey oğlum, örümcek ağı gibi bir şey, Allah Allah. Vay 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 vay.
U!
Dikkatli olun, kafanıza düşmesin şunlar. Şurayı kırsak.
Ah, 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 ah! Ben kıra kıra gidiyorum vallahi.
Tuna arkana dikkat et.
A! Ne oldu?
Şaka yaptım. Şaka yaptım şaka. Oo, altın buldum.
Hı! Seni öldürmeyeyim.
Altın buldum, altın. Altın altın.
E, bunlar altın değil.
Bunlar altın nasıl değil ya?
Mı?
Evet. Raw Brimstone diyor, görmüyor musun?
A! Hayır. Brimstone farklı bir sistem.
Bir çıkış gördüm. Hani nerede çıkış? Biz niye göremedik? Evet arkadaşlar, pro oyuncu bir çıkış bulmuş. E orası benim bizim geldiğimiz yerdi zaten.
Evet.
Dur Tuna arkadan gel, arkadan. Hasar yiyorsun sonra.
Nasıl yiyorum?
Evet arkadaşlar, şu an çıkışı bulmamız lazım. Muhtemelen gündüz olmuş olabilir. Aha demir.
Ya ben alacağım o.
Oh be, çıkış.
Oo.
Ama bir şey diyeceğim, hala gece. Dikkatli olun. Benimle gelin. Tuna Proncu'yu takip edeceğiz. Gel gel, bildiği bir şey var.
Go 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 go.
Buraya mı atlıyoruz? Allah. Yeni görev geldi. Buzul diyara ulaş diyor arkadaşlar.
Oo, çok uzak ora.
Nereden biliyorsun ki sen?
E çünkü bura e, yaz mevsimi için ve buzul çok uzakta.
Yo, bence yakındır. Şuradan gidelim arkadaşlar. O kadar da uzak olacağını sanmıyorum yani.
Göreceğiz.
Bu arada beş milyona az kaldı Tuna, farkında mısın?
Ne? Ne dedi?
beş milyon abone olacağız diyorum. dört milyonu geçtik şu an. dört milyon üç yüz elli bin.
Oo, yes be. Arkadaşlar birazcık daha abone olun ve beş milyon aboneye geldiğimiz zaman
Ne yapıyoruz? Tuna'yla pasta kesiyoruz.
Tuna'yla ne?
Ne bileyim oğlum, hiç düşünmedim ki. Sen de birden sordun ya.
<laughs>
Vay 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 vay. Pro oyuncu şuraya bak, bir gemi buldum burada. Ama batmış gibi gözüküyor.
Aa, aa, geliyorum oraya be. Hoppa hoppa hoppa.
Tuna dur, dikkatli olalım, dikkatli olalım.
Ne? Ne diyorsun ya? Ben alttan giderek yapıyorum. Gül gül gül.
Ne, alttan mı gidiyorsun? Nasıl yani?
Bir dakika.
Anlamadım.
Bir dakika. Aa, hasar aldım. Aa, aa, aa,
Tuna sen sen hasar mı aldın? Yine mi?
evet.
Olamaz. Olamaz.
Hayır.
Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Arkadaşlar etraf bayağı bir değişti sanki he.
Oo, vay.
Zırhlarımız, su, şu dalgaya bakın. Köpürmesi beni benden alıyor. Tuna.
Aa, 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 yine.
Sakın hasar alma yine. Hasar alma. Bu batık gemiye nasıl bakacağız ya hasar almadan? Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Nefesimi tutacağım ve içeri girmeyi deneyeceğim. Oo, her şeyim yenilenmiş ya. Zırhım, kaskım, elimdeki balta çok gerçekçi duruyor. Evet bakalım, yüzmeyi deneyeceğim. O giriyorum arkadaşlar batık gemiye. Hop şöyle şöyle alayım. Oo, silah var. Aldım aldım, çıkıyorum geri. Aldım bir tane silah, çıkıyorum çıkıyorum, nefes alacağım. <gasps> Oh. Arkadaşlar burada nefes alıyorum şu an. Evet bakalım eşyalarımıza. Şuraya bakın. D B iki RAM pompalı. <laughs> Efsane bir şeye benziyor. Ve silahım silahım değişmiş. Silahım da değişmiş benim. Dur. Glock mu? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Vay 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 vay. Bayağı iyi. Pompalım şöyle. Uf uf, bu da çok gerçekçi. Mükemmel gözüküyor. Tuna dikkatli ol içeri girerken.
Ya niye?
Ne demek niye hasar alma diye diyorum ya. O balta var burada, buna gerek yok. Burada ayrım var, buna da gerek yok.
Oldu.
Burada vallahi hiçbir şey yok. Çıkıyorum ben dışarı, çıkıyorum dışarı. Allah! Oh, son anda hasar alıyordum az daha. Gördünüz mü? Son anda çıktım. Oo, o ne?
Ah, of, tam zamanında. Allah.
Bronzda roket var, roket var. Dur, roket aldım, roket aldım. <gasps> Mükemmel bu, mükemmel.
Ne mükemmel bir roket mi?
Evet bak elime.
Oo, aa!
Vururum ha, vururum. Yaklaşmayın. Pa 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 pa.
Allah.
Arkadaşlar şu an çok iyi ilerliyoruz. Yalnız bir sıkıntımız var sanki. Hava karardı, gece oldu.
Aa, Ee?
Görevimiz neydi Tuna? Buzullara ulaşmak. Buzullara kadar gitmemiz lazım. Broncu'yu takip edelim. Dalgalar da çok fena ya.
Ya.
Nerede? Broncu nerede? Görebiliyor musun?
Önce bak orada orada.
Bu önümdeki kim?
Çabuk.
Bu önümdeki Proncu değil mi? Aynen, bu önümdeki Proncu. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Dalgalar dalgalanırken bizler ah cebelleşiyoruz burada size video çekebilmek için. Hala izleyip de like atmayan varsa çok üzülürüm yani. Oh, böyle sağ sol yapıyorum. Tuna like attın mı?
Ya zaten like atmıştım ya ilk baştan.
Aferin sana asker. Sen var ya adamsın. Proncu sen like atıp abone olduğunu düşünüyorum. Valla bütün videolarımızda varsın yani.
Ya bir dakika, telefonuna baktım az önce ve de like atmamış.
Kim like atmamış?
Pro oyuncu.
Vay vay vay. Pro oyuncu sandal sürmekten like atamamış. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim, buzullara gidelim de like'larımızı patlatalım. Oo, karaya geldik galiba. Arkadaşlar dikkatli olun. Balinalar var. <gasps> Bu ne?
Uh-oh. Oğlum.
Uyarı, oyunun bütünlüğü bozuluyor. Oyun çökebilir. İnanamıyorum ya. Nasıl?
Nasıl ya?
Lan şuradan geçemiyor muyum? Burada sıkıştım.
Baba baba baba.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Oh, aa!
Oğlum burada kocaman bir balina var.
Aa!
Arkadaşlar orada balina var. Sakın yaklaşmayın, tehlikeli.
Ben yaklaşıyorum. Dıgı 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 dıgı.
Yaklaş da gör şeyininkini Tuna.
Aa! Aa! Allah bana yaklaşıyordu.
Bak yine hasar alacaksın ya. Gelin gelin gelin.
Hasar alacağım.
Buzullar burası. Buzullar burası. Görev yapmamız için buraya gelmemiz lazım.
Ha doğru.
Ana arkadaşlar karlara bak. Gerçek hayattaki karlar gibi. Bastığım yer eriyor.
Vay.
Gel gel. Sen hayatında Minecraft'ta böyle bir kar gördün mü?
Oo. Vallahi kar görememiştim ne yazık ki. Çünkü ben İzmir'de yaşıyorum.
Aga be. Bir şey diyeyim mi?
İzmir'de hiç kar yağmıyor.
Evet arkadaşlar şu an kar gördüm, kaydım. Kaymaz olaydım. Amanim. <laughs> Çok güzel değil mi ya?
<laughs> Evet. Abi İstanbul'da kar yağıyor mu?
Vallahi şu an İstanbul'da kar yağmıyor arkadaşlar. Ama her an yağabilir. Soğuk hava çünkü.
Ya İzmir'de kar yağmıyor ama yağmur yağıyor sadece ya kısa havalarda.
Arkadaşlar siz hangi şehirde oturuyorsunuz?
<chuckles>
Yoruma yazın bakayım. Bence çoğunluk izleyenlerim İstanbul'dadır.
Bence de ya.
Ah, yeni görev zombi istilası başladı diyor. İnanamıyorum.
Allah!
Dikkatli ol Tuna, neredesin Tuna?
Buradayım abi.
Broncu nerede? Oğlum rüzgar, kar. Etrafa ne oluyor? Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
Aa.
Gel gel buraya geçelim. Gel takip et beni, takip et, takip et. Düz bir alana geçelim, düz bir alana.
Dur dur dur.
Zombiler gelirse burada yaşayabiliriz.
Bende et var valla.
Oo, etrafa bakın arkadaşlar. Şu an hava çok kötü. Aha burada ne var? Bir şey var, mavi. Mavi bir şey var.
Oh, Junior Hasan mı?
Ana! Junior Hasan peluşu.
Junior Hasan?
Aga be.
Ay, ah be.
Arkadaşlar şuraya bakın. Junior Hasan'ın peluşu var. Şunu alalım abi elimize. Çok tatlı değil mi?
Evet ya. Ay çok tatlı.
Arkadaşlar yılbaşında sizlerle de peluşlarımızla oynamayı unutmayın. Samet Parlak peluşları samet parlak nokta com nokta tr'de. Bu peluşu alacağım yanımda. Burada soğukta üşümesin peluş ya.
Evet ya.
İleride köy var diyor. Tamam Proncu takip edelim. Koş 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 koş.
Go go go.
Allah burası çok korkunç değil mi ya? Dikkat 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 dikkat.
Ah!
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Ah!
Oğlum bende silah vardı, silah vardı. Oo, zombiler paramparça oluyor. Oğlum sağda boss var.
Ah,
Sağda boss var, boss.
Ne boss mu? Aa, bu çok çok Sahur.
Vallahi boss var. Ne tuk tuk sağır oğlum? Sağda boss var, boss. Demir adam var, demir adam.
Bu Ha? Demir adam mı? Nerede ya? Göremiyorum ben.
Boş verin bence. Onu öldürmemiz zaten çok zor olur.
Ana yağmur yağıyor.
Dur aynen, karla karışık yağmur. Oğlum Minecraft'a bakın ya, gerçek hayattaki yağmur gibi.
Evet. Oy, bu kocaman.
Aynen, köyümüz güzelmiş. Burada ne var? Broncu emin misin?
Aa!
Şimşek çarpıyor.
Bu ne?
Dikkat.
Aa!
Ne oldu? Hasar almadın değil mi? Hasar almadın değil mi?
Ay bu ne bu ne? Buradaki seni.
Aa! Dur dur, sık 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 sık. Sık, bunlar ne?
Vurun.
Arkanızda örümcek var. Creeper var. Dikkatli olun. Creeper'ın tipe bak. İğrenç.
Aa!
Aa! Oğlum bu tarantula, tarantula bu.
Aa, Creeper geliyor, Creeper.
Tamam, patlattım onu da. Dikkatli olun arkadaşlar. Dikkatli girin, evin içine girin. Evin içine girin. Burada bir tane daha vardı.
Go go go.
Bir tane daha vardı. Patlatırım. Aha burada. Aa, mermim bitti. Pompalıyla alacağım arkadaşlar bunu. Siz rahat olun. Samet Parlak burada. Bom! Aa, tek attım. Güzel, başkası yok herhalde. Girin içeri, gir. Güvende olmamız lazım.
Hadi içeri, içeri.
Güvende olmamız lazım. Aa! Arkadaşlar yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Mermim bitti, mermim. R P G atarım bak.
Yo.
R P G atarım bunlara. Oğlum çok fazla zombi var burada. Allah.
Abi gel içeri, gel gel.
Dur, toplayacağım, toplayacağım bunları, R P G atacağım. Toplayacağım yan yana, R P G atacağım. İzleyin taktiğimi. Bu zombiler yukarı tırmanamıyor değil mi? İnşallah tırmanamıyordur. <laughs> Taktiğe bak, taktiğe Tuna, taktiğime bak.
Göremiyorum ben.
Bence beni görmelisin şu an, altım zombi dolu.
Aa görüyorum görüyorum.
<laughs> Roket atacağım, roket, roket atacağım.
Patlat.
Oo! Oo!
Abi evimi yıktın.
Ne evi lan? Aa, benim odunlarım da yıkılıyor.
Evet. Abi evi ya.
Oğlum senin orada evin mi vardı? Benim mermilerim bitti ya. Bana mermi lazım. Proncu mermi salla.
Gelin gelin gelin.
Mermi fırlat bana, mermi fırlat. Evet arkadaşlar, Proncu havadan atacak şimdi bana. Hop geldi. İşte arkadaşlar. Bakın dokuz milim mermi. Şöyle hop. Heh, içine takalım. R P G mermisi. Takalım bunu da. Hop. Arkadaşlar şimdi bunu da taktık. Bakalım. Aynen ucuna taktık. Arkadaşlar mermilerimi yeniliyorum ben. Pompalı yenileyelim. Hop bunu da taktık. Aa, örümcekler çıkmaya çalışıyor buradan. Örümcekler çıkmaya çalışıyor. Çıkamayacaksınız. Ya siz niye evde saklanıyorsunuz arkadaşlar? Proncu.
Aa! Aa! Ve saldırmaya çalışıyorlar bunlar.
Dikkatli olun, dur aşağı ineceğim arkadaşlar. Bizimkileri fena yapıyorlar. Neredeler bunlar? Neredeler?
Yardım!
Dum dum dum.
Yardım! Ya!
Tuna şu, şu ölen sen değildin değil mi?
Hayır değildim.
Bu ne oğlum?
<laughs> Köylü arabası mı?
Köylü arabası geliyor. Köylü arabası.
<laughs>
Köylüler araba yapmışlar Tuna, gördün mü onu?
Ben de gördüm. Tank mı?
Ama köylüler bize yardım ediyor. Köylüler tank. Köyleri öldürme, onlar bize yardım ediyor. Yok, Broncu'ya vuruyor la. Broncu'ya vuruyor. Broncu hasar aldı. Hayır olamaz. Olamaz. Arkadaşlar eve girelim. Tamam eve girelim. Gir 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 gir. Eve girin. Gelin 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 gelin. Oğlum Broncu hasar mı aldın?
Hangi ev ya?
Hasar mı aldın, ben mi öyle gördüm ya? Hasar mı aldı, ben mi öyle gördüm?
Abi dikkat edin. Yukarıda şeyler var.
Evet Tuna, çatıyı kırmışsın, aferin sana.
Sağ orada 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 orada.
Ne oldu? Kim geldi? <laughs> Kim geldi? Ay! Bu ne? Yarasa mı bu? Yok ettim.
O.
Yok ettim. Yok ettim.
İyi iyi.
Evet arkadaşlar.
Çok çok.
Sıkıntı yok. Mükemmel mükemmel. Görüyorsunuz değil mi? Roketim var.
Evet.
Gelirlerse patlatırım patlatırım. Rahat olun. Var mı gelen Tuna? Var mı gelen giden?
Samet abi bence o roketle dikkatli olmalısın. Çünkü o çok tehlikeliye benziyor.
Oğlum ben askerde roket kullandım. Şu pencereden sallayabilirim bunu, anladın mı? Nerede zombi? Nerede zombi?
Vallahi bilmiyoruz ya. Herhalde bu.
Gel gel bak, izleyin izleyin. Bakın görüyor musunuz şurada zombileri? Bak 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 dışarıda.
Aa, aa, geliyor.
Gördün mü? Geliyor değil mi? Dur çık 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 çık.
Aa, geliyor geliyor.
Açılın açılın açılın. Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Aç kapıyı.
Go.
Aç. Anam.
Aa!
Allah. Ya niye önüme geçtiniz ki? Arkadaşlar özür dilerim. Yalnız. Aa! Ne oluyor? Bu ne lan? Ejderha mı? Oğlum o ejderha neydi? Huhuhu. Oğlum oyunumuz acayip gerçekçi oldu.
<laughs>
İyi ki öldürmüşüm birbirimizi. <laughs> Evet arkadaşlar silahlarıma bakın, silahlarıma, şuna bak.
O benim.
Allah arkadaşlar bu ne elimdeki? Flint mi? T N T mi yakayım? Uzaklaşın uzaklaşın deneyelim. Ama arabalar var. Dur arabaların yanında yapmam. Arkadaşlar ooo blokların kırılışına bakın. İnanılmaz gerçekçi.
Oy.
T N T nerede T N T? Oğlum T N T kut şeyin içine girdi, toprağın içine.
Yuh.
Aha aldım şu an. altı tane birden var bir de. Durun şimdi arkadaşlar. Gelin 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 şurada T N T patlatmayı deneyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hazır mısınız?
Hmm, hazırız. Go.
Bom! Allah kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Aa!
Bakalım nasıl patlayacak.
Oy!
Arkadaşlar şuraya bakın. Paramparça oldu her yer Tuna. Nasıl?
Vay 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 çok güzel. Kapıyor.
Vay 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 vay. Evet roket bakalım mermimiz var mı?
Ne diyor?
Roket mermiyi koydum. Dur ağaca patlatacağım şimdi. Oo! Oh, ağacın yapraklarına bak nasıl patladı.
Wow! Çok güzel. Bir dakika sürtünebiliriz. Çok güzel. Bak fizikler var burada.
Nasıl sürtünebiliriz?
Bak bak. Sürtünce bunları fizik oluyor.
Bakalım. Ana! Sallandırabiliyoruz bunları.
Evet.
Çıkabiliyor muyum? O tırmanabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu oyun. Tamamen gerçekçi oldu resmen. Dur ben kaskımı çıkartacağım ya, yüzüm gözüksün.
Evet.
Oh yüzüm nasıl? Yakışıklı. Karizma. Tuna senin yüzüne bakayım.
Karizma. Bak bakalım.
Oo mavi gözlerim ve efsanevi şapkan. Çok güzel gözüküyor. Senin?
Yeah.
Oo dur zırhları çıkartıyorum ya. Bunlar kendimizi gözükelim arkadaşlar.
Evet ya.
Uhuhu. Çok güzel. Sırtıma bak, sırtıma. Silah var sırtımda. No, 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 no.
Uy.
Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi bir de arabaları incelemek istiyorum. Gelin arabalara bakalım.
Tamam ben söylerim hepsini. Ben çok marka biliyorum.
Uf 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 arkadaşlar bu araba. Bu araba ne?
Ferrari.
Ferrari, Ferrari evet tamam yandan ben de anladım.
Ferrari.
Ferrari beyaz arkadaşlar. Motoruna falan bakalım. Tuna motoru yok.
Hı, nasıl ya?
Motoru arkada mı diyeceğim?
Elek-
Aa bunların motoru arkada oluyor galiba.
Ha, doğru.
Aa şurada arkadaşlar motoru.
Ya diğeri? Bu diğeri Cadillac Escalade.
Bakacağım. Ka- Cadillac mı? Yani bunu Kadir mi yapmış? Hayır tamam vurma vurma şaka yaptım. Vurma. <laughs> Gül diye.
<laughs>
<laughs> Tamam, bu neymiş arkadaşlar bakalım. Porsche mu?
Aston Martin.
Aston Martin mi? Nereden biliyorsun?
Aston Ben bilirim çünkü ben böyle bir tipli Aston Martin bilirim.
Markası yazmıyor. Dur dur bakacağım. O direksiyonu sağda. Dur Proncu bakacağım. İn aşağı in aşağı, direksiyona bakacağım. Evet direksiyon. Harbiden bildin la. Direksiyon Aston Martin değil mi bu logo? Oğlum Tuna sen var ya arabalardan anlıyorsun.
<laughs>
O zaman Ferrari benim.
Ha, Cadillac benim.
Tamam, Cadillac senin olsun. Arkadaşlar Ferrari ile gerçekçi bir şekilde sürmeyi deneyeceğim. Bakalım neler yapabileceğiz. Tut tut tut. Evet arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız.
Uuu. Dikkatli ol, dikkatli. Uf. Çukur var, çukur var. Etrafta çukurlar var. Oh, kaza yapmadın değil mi Tuna?
Kaza yaptım bile ya.
Doğru söyle. Uf uf uf. Bunlarla düz yolda sürmek lazım. Minecraft'ta araba sürmek de çok zor.
<chuckles>
Oh. Oğlum ne oluyor? İtalyan İtalyan brainrotlar var burada. O kadar gerçekçi.
<laughs> Abi. <laughs>
Oy. Tuna buraya gel. Hızlı ve öfkeli müziği. İsmino mi Enrico. Şu manzaraya bak.
Abi ne kötü haberim var.
Mükemmel lo. <laughs> Gel gel aç hileyi aç, hileyi aç, tepelen.
Kötü haber.
Arkadaşlar hileyi açın, tepelenin bana. Bu manzarayı görmeniz lazım. Arkadaşlar çok iyi değil mi manzara? Tuna İngilizce şarkı söyle. Sen burada çok güzel İngilizce şarkı söylersin. Hadi hadi. Nasıl kasıyor? Manzaraya bak, manzaraya. Hadi oğlum ya. Güneş gitti, güneş gitti.
Ha, aa unuttum ya. Neyse artık sen söyle bir tane.
Arkadaşlar İbrahim Tatlıses'in klibi gibi oldu. Güneş gidiyor oğlum, söylesene şarkıyı. <laughs> O ete bak ete arkadaşlar.
<giggles> Ben
Gördüğünüz gibi oyunun gerçekçi yerlerini şu an test ediyoruz.
Ara
Baya baya gerçekçi şeyler var. Hatta ben şu an hileli moda geçmeyi düşünüyorum. Hazır mıyız? Geçtim. Hileli moddayım arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim neler varmış. <laughs> Oğlum arabamı sakın suya falan atayım deme ha. Dikkatli ol, dikkatli. Dikkatli ol sakın. Sakın. Ferrari'm. <laughs> Tuna gel buraya, gel buraya. Olamaz ya, olamaz. Ferrari'm gitti. Bir de buraya ışık lazım arkadaşlar. Light, light, light. Oo. Işıklara bak, ışıklara. Evet arkadaşlar, ışıkları da koyduğumuza göre bugünlük bizden bu kadardı. Umarım bizden eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle gerçekçi video istiyorsanız, seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz de daha fazla böyle video çekelim. Şimdi yeni videoya geçiyoruz. Yeni videoda ekranda sağda solda tıklayın gelin. Görüşürüz. Bay bay.
A!